Tüp, Tüpraş'ın iştiraklerinde Entek yokmuş. Böylece Entek e, zaten iştirak olmayacak, içine girecek ve Tüpraş'ın içerisinde gelecek. Entek ne kadar net kar yazıyor? En son karı ne? Borcu çok mu, az mı? Bu konular hakkında bir bilgi sahibi değilim. Bunları bildikten sonra ancak yorum yapmamız mümkün olabilir. Eğer çok borçlu, yani Tüp, Tüpraş'ın mevcut yapısını bozacak bir şey varsa olumsuz etkiler. Ama e, borçlu değil, gayet de verimli de bir şirketse o zaman hani Tüpraş'ı çok fazla da şey yapmaz. Bu arada bu Tüpraş'ın dönüşüm projesiyle de ilgili de olabilir. Yani hem e, biyoenerji şirketi hem de bir enerji şirketi olma yolunda da gidiyor olabilir. Tüpraş'ın grafiği bu. Çok güçlü. E, çok yani güçlü durdu son günlerde. Özellikle e, iki yüz kırk dokuz seviyesinde çok ciddi bir destek yaptı. E, yukarıda iki yüz altmış dört var. Bu seviyeyi aşarsa e, Tüpraş'taki yön yukarı doğru e, hız şey hızlanabilir. Eğer bu haber çok olumsuz bir haber olsaydı Tüpraş'ın da son iki günkü seyri de bence olumsuz olurdu diye tahmin ediyorum ama tekrar ediyorum, yani Entek'in ne kadar büyük bir şirket olduğunu bilmeden, borçlu mu, borçsuz mu, kârda mı, zararda mı bunu bilmeden sağlıklı bir yorum yapamam ben açıkçası. Evet.